Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ya video çekiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Biz hemen maçımıza başlayalım. Karakterimizi seçelim. Ben Robin'i seviyorum açıkçası. Atlaması da kolay. Şeymiş bu. Ben ikiliye girdim. Ben vs ben arkadaşlar yani. Ben vs ben yapalım bugün hadi. Yanlışlıkla olmasına rağmen. Biliyoruz oyunu, biliyoruz. Arkadaşlar, keşke az önce videoyu başlatsaydım. Thor'u yendiğimi görürdünüz. Thor'u öldürdüm. Burada Thor vardı. Thor'un özel yapımı yani. Şu işte. 13. 15. Boom. 17. 17'ye headshot. 18 headshot. 19 headshot. Boom. Yok artık. 20 headshot. 20 değil, hadi 19, riske girmeyelim. 22 headshot. Oo. 23 23 23 hadi. Uuu, güzel vurdu. 25 olsun hadi. 26 27 headshot. Biz 23. 20 kaçtı? 27 miydi? Aynen 27 idi galiba. Ya 26 26 20 28. Geldi zor. 19 headshot. 19 headshot. Hatta biraz daha inebilirim ya. 15. Uf. Of. Arkadaşlar, evet, Robin vs. Ben o şeye ben robot diyorum açıkçası. Robot demeyi de seviyorum. Az önce Robin vs robotu izlediniz. Şimdi Robin'le ben maç yapıyorum ve bu sefer adam şey neyse. Evet, maçımıza başlayalım 13 ile. Hatta 15.
17 headshot. Bu kadar arkadaşlar. Bak hesapladım direkt. 10 10 10 15 headshot. 15 headshot. 15'e headshot geliyor. 18'e headshot. Ha ha ha. 18 17 17 headshot. 17 headshot. 16 headshot. Boom. Bu kadar. Bir tane de 17. 17. 16. Biz riske girmeyelim. Biz 16 diyelim arkadaşlar. Gerisi kısmet ve nasip ve 16 çıktı. Evet. Ondan sonra bomestır bu arada oyunumuz. Şimdi ikinci oyunumuzu da geçebiliriz. İkinci oyunumuz hemen geçiyorum bir dakika. Street Master. Bunda da bir kişi şey yaptıktan bir bölüm bitirdikten sonra başka bir oyuna geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar o girdiğim sis bizi görmelerini engelliyor. Hem oyun eğer bu videomu izlerseniz oyunlarda da bu şeyleri kullanabilirsiniz. Açıkçası yani. Bu ne ya? Hop. 12. 12. Yazmışlar ne? Şifre ne oluyor yani? Ben onu anlamadım. Hop, camı kırdı benim için. Bum. Bu kadar. Hop. Hop. Hop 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 hop. Bum bum. Arkadaşlar bu adamı öldürmemiz gerekiyor. Ya teşekkürler ya, bir şey almayacağım yok.
Hadi benim için camı kır. Kır benim için camı, kır kır kır. Bak bir cama bak ya. Cama bak. Cama bak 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 bak. İlla arkandan vuracağım değil mi? Şöyle kırsan ne oluyor yani? Şunun gibi. Boom. 12. Değil mi? Neymiş şifre? 5 3 5. 5 3 5. Arkadaşlar bu arada eğer videomu izliyorsanız şimdi birazdan kapatmam lazım. Şu altınları da öldürdükten sonra videom bitecek arkadaşlar. Bowmaster'la oyunun adını yine unuttum. Bu oyunu eğer şeyden görürsünüz, bakarsınız zaten. Eğer oynarsanız abone ve like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ben York Yozgat Merkez Bilfen'den katılıyorum. Videom buradan. Oranın kütüphanesinden çekiyorum. Eğer bir ara gelirseniz seve seve sizinle tanışırım. Babam burada çalışıyor. Bugün beni getirdi. Seminerler var. <clears throat> Arkadaşlar eğer gelirseniz seve seve size şey yaparım. Tanışırım. Görüşürüz.